Merhabalar, kolay gelsin. Sorumuzda taralı olan bireylerin ilgi özelliği fenotipte gösterdiği söylenmiş. Buna göre hangisiyle taşınıyor olabilir diye sorulmuş. Şimdi ikinci öncül Y'ye bağlı baskın olamaz. Neden? Çünkü Y sadece erkeklerde vardır. Bakın burada e, dişi bireylerde hastalık görülmüş. O zaman bu Y'ye bağlı kesin olamaz. Yani ikileri eleyelim. Şunlar gitti. Bu da gitti. Ya yalnız bir ya da bir üç olacak. Bir kesim varmış. üçe bakalım. Otozomal çekinik diyor. Bakın otozomal çekinik olması için taralı olan bireylerin küçük a küçük a olması lazım. Bunların olması için şu taralı olmayan bireye büyük A küçük A yazabiliriz. Bakın bu şekilde oluşabiliyor. Bu da bakın kurtarıyor. Bu çaprazlamadan küçük a küçük a oluşabilir. Ee, yine buraya büyük A küçük A yazarsak ki yukarıda annesi küçük a küçük a olacağı için mecburen küçük büyük A küçük A olacak bu. Ee, bu da büyük A küçük A olursa bakın çocuğu bu şekilde büyük küçük A küçük A oluşabiliyor. Ee, ama bu zaten şuradan geliyordu. O farklı, sorun değil. Ee, şu birey nasıl olur? Ee, şu ikisinin çaprazlamasından büyük A küçük A kurtarır mı? Kurtarır. Bakın burada küçük A küçük A yazarsak, buna büyük A küçük A yazarsak alttaki hasalarda bakın küçük A küçük A oluşabiliyor. Yani üçüncüsü destekliyor bakın. Yalnız e, üç olmadığı için şıklarda bir üç olması gerekiyor. Bakın bu şekilde hızlıca eleyebilirsiniz ama biz bire de bakalım isterseniz. X'e bağlı çekinik olması için şu dişi bireylerin şöyle olması gerekiyor ki hasta olsun. Erkek bireyler sağlammış, mecburen böyle olacaklar. Buradan erkeğin hasta olması anneden küçük R alarak mümkündür. Kız çocuğu babadan büyük R alarak, anneden küçük R alarak taşıyıcı olarak sağlam görünüşlü olabilir. Ee, sonra şu erkek birey hasta küçük R Y olabiliyor. Anneden küçük R gelerek. Ee, onun eşi büyük R küçük R'dir. Annesi çünkü hastaymış. Mecburen küçük R'yi verecek. Şu sağlam kız oluşur mu alttaki? Oluşur. Babadan küçük R bile gelse anneden büyük R geleceği için taşıyıcı kız çocuğu oluşabiliyor. Sonra bakın şu hasta kızın olması için anne taşıyıcı olur mu şurada? Olur, bakın kurtarıyor. Bu da bakın hasta erkekmiş. Olur. Bu erkekler de hasta olabilir. Anneden küçük R alarak, babadan Y alarak hasta olabiliyorlar. Kız çocuğu da bakın anneden küçük R, babadan küçük R alarak o da oluşabiliyor. Yani bu da sağlamış oluyor. Cevap bundan dolayı bir ve üç olarak bulunmuş olur. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.